Yapan tüm çiftçiler borçlu. Ne sattığımız para ediyor, ne ekonomik girdilerimiz bizim dediğimiz, bizim istediğimiz ölçülerde. Saymakla bitmez mazot, gübre, tohum, ilaç, ne aklınıza gelirse gelsin hepsi gün geçtikçe pahalanıyor. Ve bizler ne üretim yapıyorsak yapalım para kazanamıyoruz. Bizim kazanamadığımız gibi küçük esnaf da para kazanamıyor. Küçük sanayici de para kazanamıyor. Velhasıl üreten kesim, halk katmanlarında üretenler para kazanamıyor. Kim kazanıyor? Egemen güç, emperyal gücün temsilcileri, global sermaye dediğimiz bankalar, diğer kurumları, borsada payı olanlar. Bunlar para kazanıyor. Bir de AKP yandaşları. Bunları hepsini biliyoruz. Hepsi servetlerine servetler katıyorlar. Kimler bunlar? AKP'nin yakınları. Biz biliyoruz ta 1950'den beri her iktidar kendi zenginliğini yaratıyor. Ama bunlar kadar arsızını görmedik. Bunlar kadar açgözlünü görmedik. Bunlar gerçekten doymuyorlar. İşte arkadaşlarımız zaman zaman bize şunu ifade ediyorlar. Ya bunlar çalıyor ama işte yapıyorlar. Ya bu kadar çalarsan, bu kadar ülkeyi talan edersen, ben şunu söylüyorum. Duran saat de günde iki sefer doğru gösteriyor ya. Duran saat de günde iki sefer doğru gösteriyor. Bunların yaptıkları, çaldıklarıyla ürettikleri devede kulak. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Ülkemiz 7 Haziran seçimlerine hızla gidiyor. Bu kadar ülkeyi talan eden bir iktidar karşı dimdik duran, dürüst, namuslu CHP'liler var. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu var. Bu kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarından, ülkemizde ne kadar Cumhuriyet Halk Partili belediyeler varsa hiçbirinde zerre kadar rüşvet, zerre kadar bir ihtimal yok. İhtimas geçmek yok. Sütte leke var, Cumhuriyet Halk Partilerde leke yok.
Şunu söylemek istiyorum. Bizler kendimize güveneceğiz. Cumhuriyet Halk Partililer 7 Haziran'a kadar parti içindeki sıkıntılarımızı unutacağız. Birbirimizi eleştirmeyi unutacağız. Tek yapacağımız şey tarlada, bahçede, barda, bayırda, nerede oluyorsak olalım, hangi konumda olursak olalım, Cumhuriyet Halk Parti'nin propagandasını yapmaya mahkumuz. Bunu yapacağız. Neden yapacağız? Çünkü çocuklarımızın geleceğini düşünerek yapacağız. Bizler alnımız açık, yüzümüz tek, namusluyuz, dürüstüz, çalışkanız. Bunu kanıtlamışız İzmir Belediyesi, Aydın Belediyesi, Eskişehir Belediyesi. Saymakla bitmez. Bizler özgeçmişimiz Akhisarlılar biliyor. 21 tane milletvekili aday adayı var. Hepsi de pırıl pırıl. Hepsi de özgeçmişi tertemiz insanlar. Bunları biz parlamentoya göndereceğiz. 3 değil, 5 değil, daha fazlasını. Şimdi ülkenin durumu bu. Gerçekten bunlar çalıyorlar. Bunu her fırsatta söylememiz gerekiyor. Sadece en tepedeki çalmıyor. Buradakiler de çalıyor, büyük kentlerdekiler de çalıyor. Bunu her fırsatta söyleyeceğiz. Şimdi partime gelmek istiyorum, üyelerime gelmek istiyorum. Bizler 29 Mart'ta parlamentoya gidecek milletvekillerimizi belirleyeceğiz. Parti içinde demokrasi adım adım ilerliyor. Bizim için bu bir kazanım. Bir süre bu parti içi demokrasi minimuma düşürülmüştü. 2011 seçimlerinde büyük mesafe kat ettik ama 2015'te daha büyük mesafe kat ettik. Bizim üyelerimiz parlamentoya gidecek kişileri belirliyor. Üyelere seslenmek istiyorum. Biz bu görevi yaparken, bize verilen bu sorumluluğu yerine getirirken şunu düşünmek mecburiyetindeyiz. Hiçbir partide bugün bazı solcu arkadaşlarım, devrimci arkadaşlarım PDD'lerini beğenebilirler. Ona güzel güzel sözler düzebilirler. Ama duydunuz mu Cumhuriyet Halk Parti'nin dışında bir partinin ön seçim yaptığını bana söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Tek demokrasi olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onun için bizler bu kıymetini bileceğiz bunun. Oylarımızı vereceğiz ama Bu oy vermekle yetmiyor. Az önce ifade ettiğim gibi her şartta, hangi koşulda olursak olalım, ne konumda olursak olalım, mutlaka oylarımızı arttırmanın yollarını süreç bizden geçiyor. Bu partinin oylarını arttırmak bu üyelerden geçiyor. 29 Mart'ta üstünü basa basa söylüyorum. Aidatını ödeyen veya ödemeyen tüm üyeler sandık başına gelecek, görevini yapacak. Tekrar söylüyorum. Aidatını ödeyen veya ödemeyen üyeler sandık başına gelecek, oyunu kullanacak. Ama ben üyelerden şunu bekliyorum. Herkesin aidatlık sorumluluğunu yerine getirmesini bekliyorum. O ayrı bir şey. O ayrı bir şey. O 29 Mart'ta oy kullanmayla alakası yok. Bizim Sosyal Demokrat Partililer aidat esasına göredir. Sorumluluktur bu. Partiye sahip çıkmaktır bu. Onun için diyorum ki biz 29 Mart'ta sandığa gidip parlamentoya gidecek arkadaşlarımızı belirleyeceğiz. Ama bunun yanında bizim bu hak, bize verilen bu hakkın yanında çalışacağız. Partinin oylarını artacağız. 21 tane pırıl pırıl aday adayımız var. Hepsine başarılar diliyorum. Arkasındayız. İsteriz ki 5 tane gönderelim. Ama bu güç bizde güç. Güç bizde. Arkadaşlar ben eski aday adaylarındanım. Bu mikrofonu daha bir saat konuşurum. Bu da hiç şık olmuyor. Ondan sonra İsmail Şahin durmaz. Ne yapayım? Şimdi herkes bana bu kadar çok itibar ettiğini görünce acaba diyorum aday mı olsaydım ya? Yani hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için saygılar, sevgiler diyorum. Hepinize şunu istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 7 Haziran'da iktidar olacak. İlk önce kendimiz inanacağız. Kendimiz, kendimiz. Ondan sonra halka inandıracağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım. Mazlum arkadaşım hoş geldin. Memnuniyetle. Lütfü Yavuz İlçe Sekreterimiz. Beşire Sunay Genç, Bilişim Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi. İsmail Münüz Eğitim Sekreterimiz. Ali Kemal Çokgör Saymanımız. Yaman Gider üyemiz. Sabri Aras Yönetim Kurulu üyemiz. Ertuğrul Yılmaz, Selver Görol, Adem Zeybel, Cemil Aydın, Tülin Abaka, Ayhan Boşnak, Arkadaşlar basın ne yapayım? Ayhan Boşnak dedim herhalde. İsmail Seyrek arkadaşımız. Barkın Düzgün. Durmuş Seyrek İlçe Gençlik Kolları Başkanımız. Şimdi sizlere bugün bizden izin alarak aday adaylığını açıklamak isteyen bizim Arabacı Bozköy'den, bizim partilerimiz eski yönetim kurulu üyelerinden Güngör Dem.
Başarılar diliyorum ve başarılı olacaklarından eminim. Yanındayız. Bunu bilmelerini isterim. Evet, ben İbrahim Demran. 1967 Akhisar Arabacı Bozköy doğumluyum. Akhisar benim doğduğum, büyüdüğüm ve doyduğum yer. Akhisar'ın bir çocuğu olmaktan her zaman gurur duydum ve bundan sonra da bu gururla yaşayacağım. İlkokulu köyümde okudum. Ortaokul ve liseyi devlet parasız yatılı olarak Isparta Gönen Öğretmen Lisesi'nde okudum. Daha sonra Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun oldum. 25 yıl devlete hizmet verdim. Bu 25 yılın 21 yılı Manisa'da geçti. Manisa'da gitmediğim köy, gitmediğim ilçe yoktur. Zeytin sineği ilaçlamalarında uçak kaldırdık askeri havaalanından. Daha sonra biliyorsunuz 2000'li yılların başında bu kalktı. 20 yıl bağ sorumluluğu yaptım. Zeytin sineği mücadelelerini cep telefonlarınıza mesaj olarak göndermeyi ben başlattım. Son 4 yılım Ziraat Mühendisleri Odası Manisa Şube Başkanı olarak geçti. 1200 ziraat mühendisi 4 yıl boyunca beni görevlendirdi kendilerine hizmet için. Son 2 yılım Manisa Akademik Odalar Birliği'nin dönem başkanı olarak geçti. Manisa'daki avukatların, mimarların, mühendislerin, bütün üniversite eğitimi almışların dönem sözcülüğünü yaptım 2 yıl. Geçtiğimiz yıl emekli oldum ve bugün sizlerin karşınızda Akhisarlı bir Manisa milletvekili aday adayı olarak bulunuyorum. Ben bir ziraat mühendisiyim. 90 yıl boyunca Manisa'dan bir tane tarımcı, ziraat mühendisi bir vekil çıkmamış. Tütünüyle dünyaya nam salan, zeytini bütün dünya tarafından bilinen, üzümü 180 ülkeye gönderilen Manisa'dan bir tane tarımcı vekil çıkmamış. Bütün mesleklere saygımız var. Hepsi de kutsal, ancak eğer bir tarım kenti ise burası, tarımcısını temsil edecek bir vekili artık olmalı diyorum.
Biraz önce başkanım anlattı üreticinin içinde bulunduğu durumu. Bakın düne kadar rakının değerini biliyorsunuz. Bugün 1 kilo tütün kaç para? Bir paket sigara parası. Düne kadar ne kadardı biliyorsunuz. Ve söz veriyorum, ilk uğraşacağım iş tütün en az 35 lira olacak. Yüksek falan değil. Devletin tütünden aldığı, sigaradan aldığı vergi 15 katrilyon lira. Tütüne yurt dışına ödenen para 8 katrilyon lira. Manisa tarımcısı desteklenmiyor. Tarım Bakanlığı'nın verdiği destekler alan ölçekli. Oysa bizim Akhisar'da, Manisa'da üretici başına düşen alan sadece 18 dekar. Tamam 500 dekar olan var, 1000 dekar olan var. Ama 3 dekar olan da var. Benim köyümde ortalama 10-12 dekar. Ve devletten 5 kuruş destek almıyor. Artık destek ürüne verilecek. İster ortakçı, ister kiracı, nerede üretiyorsa üretsin, desteği üreten alacak, üreten. Ve destek de daha fidanlar henüz ekilmeden tütüne verilecek destek açıklanacak CHP iktidarında. Ben bunun için uğraşacağım. Ayrıca işleyip de tapusuna bir türlü sahip olamayan, toprağının tapusuna sahip olamayan üreticiler var. Veraset intikali nedeniyle 7 sülalesinin mahkemelerde sürünmesi gerekiyor. Bakın tapu barışı için mücadele edeceğiz. Her nereye işliyorsa tapusu cebinde olacak. Bunun için söz veriyorum. Bunun için mücadele edeceğim. Ayrıca üretici 12 yıldır AKP iktidarı biliyorsunuz fakirlikten besleniyor. Neresi fakirse orada AKP'nin oyu daha fazla. Ama üretici şunu gördü. Köyler boşaldı artık. Genç yok köylerde. Yaş ortalaması 55-60'a çıktı. Yeter gari diyor, yeter gari. Bizim buranın söylemiyle. Yeter gari AKP. Şimdi sıra CHP'de. Umut biziz. Umudu biz anlatacağız. Ve söz veriyoruz. CHP'yi bu seçimlerde iktidara taşıyacağız. Sizlerin enerjisiyle, bizlerin mücadelesiyle CHP iktidar olacak. Ve biz de orada bir tarımcı olarak, bir tütüncü, bir zeytinci, bir bağcı olarak sizleri aslanlar gibi temsil edeceğiz. Eğer siz yetkiyi verirseniz. Geçtiğimiz günlerde televizyon programında da söyledim. Manisa valisi benim bir basın açıklamama cevap verdi oda başkanı iken. Bakın aynen şunu söylüyor. AKP'nin ağzıyla söylüyor. Burada basınımız da var. Lütfen basınımız da bunu geçsin. Cevabını şimdi veriyorum. Geçen gün televizyonda da verdim. Manisa valisi bana attığı tweette diyor ki, Köylülük bizim kurtulmamız gereken bir olgudur. Başkan diyor, tarımın şirketleşmeye gitmesinden endişe duyuyor. Köylülük bir üretim modeli değildir diyor. Bir üretim unsuru değildir. O gün televizyondan da söyledim, bugün basınımızın önünde de söylüyorum. Bu AKP'nin Manisa valisi ağzıyla söylediği bir ifadedir. Bunu aynen iade ediyoruz. Köylü bizim Atatürk'ümüzün deyimiyle milletimizin efendisidir. Ve CHP iktidarında biz efendiyi layık olduğu koltuğa oturtacağız. Kentlerde iş arayan, sürünen, yoksulluk içinde bir torba kömüre, bir paket makarnaya, yoksulluk aylığına muhtaç olan kitle halinden kurtaracağız. Çünkü köylü gerçekten milletin efendisidir. Köylü alın teriyle üretir ve ürettiğinin karşılığını CHP iktidarında alacak. Biz bunun için mücadele edeceğiz. Ve Manisa valisine de aynen bunu iade ettik. Sizlerin de bu konuda gerçekten çok talihsiz bir açıklamaydı. İnternetten açın bakın. Manisa valisi esti gürledi. Başkan sapla samanı birbirine karıştırıyor. Bana söylediydi. Şirketleşmenin neresinin kötü olduğunu iyi biliyorsunuz. Son 4 yılda nelerle uğraştım. Yırca'da zeytin en son. Orada biz vardık. 6000 ağacın kesildiği yerde. Gördes nikel madeninde biz vardık. Çaldağ nikel madeninde biz vardık. Ve bakın şimdi yarın öbür gün sizin kapınıza da gelecek. Akselendi'ye de gelecek, Beyoba'ya da gelecek, Mecidiye'ye de gelecek, Süleymanlı'ya da gelecek. Jeotermal kuyular geliyor. Alaşehir başladı. Dün ben Alaşehir'deydim. İnsanların bağları bir bir gitmeye başladı. 3 kuruşluk elektrik için bize enerji mi, tarım mı dayatması geliyor. Bir taraftan üreticinin boğazı sıkılırken yoksullukla, diğer taraftan da tarım alanlarımız bir bir gidiyor. Biz bunu uyandırmak için köy köy, kasaba kasaba anlattık. Bu konuya da duyarlı olmanızı istiyorum ve söz veriyorum, bir karış tarım arazimizi hiç kimsenin çıkarlarına peşkeş çektirmeyeceğiz. AKP'nin sermaye uşaklarına teslim etmeyeceğiz. Bu toprakları biz dedelerimizin kanlarıyla kazandık. Bir karış toprağımız yok onlara verecek. Bunu bilsinler. Ben sözlerime daha fazla İsmail abinin dediği gibi artık siyasete biz de girdik. Sizleri çok yormak istemem. Burada son vermek istiyorum ve sizlerden şunu temenni ediyorum. Eğer Manisa tarım kenti ise tarımcılar Adaylarına sahip çıksınlar ve meclise artık bir tarımcı göndersinler. Özellikle de CHP'li üyelerimizden istirhamım bu. Adaylarımızın hepsi değerli. Her meslekten olsun ama artık bir tane de ziraat mühendisi olsun. Ben çok teşekkür ederim ilginize. Varsa soru alayım basınımız.